Herkese merhaba. Mars hakkında ne biliyorsunuz? Sizce de Mars bize hep söylendiği gibi kuru ve yaşanamaz bir harabe mi? Büyük bir güneş sisteminde yaşıyoruz. Neden sadece dünyamız hayat barındırma ayrıcalığına sahip olsun ki? Henüz keşfedilmeyi bekleyen pek çok şey olsa da bulgular ve hipotezlere göre diğer gezegenlerde yaşayan tuhaf yaratıklar mevcut olabilir. Bugünkü videomuzda Mars'ta uzaylı olduğunu düşündüren gizemli görüntüler hakkında bir video hazırladık. Hadi başlayalım. Mars'taki uyluk kemikleri. Curiosity Rover keşif aracı tarafından çekilen bu fotoğraf, Mars'a bir olay yeri inceleme ekibi göndermemiz gerektiğini düşündürebilir. Ancak yine de bugünkü videomuzda anlatacağımız çoğu tuhaf şey gibi bu ürkütücü keşifte nadiren şekillenmiş bir kayadan ibarettir. Rover'ın on dört Ağustos iki bin on dörtte yakaladığı bu görüntü, yarı toza gömülü bir kaya koleksiyonunu gösteriyor. Ancak burada özellikle bir kaya göze çarpıyor. Bu fotoğraftaki nesne uyluk kemiğine oldukça benziyor. Bunun üzerine tahmin edilebileceği gibi komplo teorisyenleri Mars'ta fosilleşmiş uzaylı kalıntıları olasılığı konusunda son derece heyecanlandılar ve birçok spekülasyonda bulundular. Pekala, artık Mars'ta bir uzaylı uyluk kemiği bulunduğuna dair haberlerin gerçek olmadığını biliyorsunuz. NASA ekipleri kayanın kış suyunun neden olduğu erozyonla şekillendiğini düşünüyor ve uzay ajansı insanların bu garip nesnelerin görüntüleri hakkında neler düşüneceğini bildiği için önceden bir açıklama yaptı. Bilim insanları Mars'ta gerçekten de yaşam olsaydı bunun mikroplar gibi küçük basit yaşam formlarından oluşacağını söylediler. Öte yandan Mars muhtemelen hiçbir zaman atmosferinde veya diğer bölgelerinde daha karmaşık organizmaları destekleyecek kadar yeterli oksijene sahip değildi. Ve bu nedenle de büyük fosiller pek olası görünmüyor. Uyluk kemiğine benzetilen bu kaya ise aslında bir insan uyluk kemiğinden büyük ölçüde farklıdır. Kemik normalde biraz daha çarpıktır. Tabii bu fark bazı insanların uzaylı anatomisinden bahsetmesine neden olabilir. Yine de unutmayın, bu insanların rastgele şekillerden anlam çıkarmaya çalışma eğiliminin bir örneğidir. Kayalık bir kapı. Mars'ta bir kapı bulunduğuna dair haberler duymuş olabilirsiniz. Peki bu doğru mu? Gale kraterinin doğu kayalıklarındaki birçok resimde bir köpek kapısı veya bir tür kayalık kapı olduğu görülüyor ve NASA da bu konuda aynı fikirde. Hatta bazı bilim insanları bunun antik zamanlara açılan bir kapı olduğunu söyleyecek kadar ileri gittiler. Ancak tabii ki de tam anlamıyla antik uzaylılardan bahsetmiyorlardı. Yani bu kapıyı çalıp bir uzaylının evine giremezsiniz. Kapıya benzeyen yapı tamamen doğal bir kayadır. Curiosity Rover iki bin yirmi iki yılının Mayıs ayında Gale kraterinin etrafındaki alanı keşfederken bu kapıyı buldu. Rover iki bin on ikiden beri Mars'ın bu bölümünde bulunuyor ve fotoğraf çekmek için bir kamera aleti kullanıyor.
Öte yandan kayalık kapı sadece otuz santimetre boyunda ve kırk santimetre genişliğindedir. Kapıyı andıran görünümüne rağmen küçük boyutu nedeniyle NASA yaptığı bir açıklamada insanların bu kapıdan geçmekte zorlanacağını ve bu yüzden de yapıyı köpek kapısı olarak adlandırdığını belirtti. Ayrıca açıklamalarda bu tür açık kırıkların tıpkı dünyada olduğu gibi Mars'ta da oldukça yaygın olduğu söylendi. Yani bu bir uzaylı evinin girişi gibi görünse de kayadaki birçok lineer kırık nedeniyle doğru açılarda kesişen ve böylece kapı gibi görünen doğal bir jeolojik oluşumdur. Mars sıçanı. Bazı insanların Mars'ta gerçekten akıllı yaşam olduğuna inandığını duymuşsunuzdur. Bu insanlar aynı zamanda kızıl gezegende daha düşük yaşam biçimlerinin de var olduğunu varsayıyorlar. Örneğin birçok insan Mars yüzeyinde çekilen bu fotoğrafın fare benzeri bir yaratık olduğunu iddia ediyor. Görüntünün bu kısmına yakından bakarsak iki kayanın arasına çömelmiş burnu yere yakın bir kemirgen görebiliriz. Öte yandan bilim insanları uzun süredir Mars'ta yaşam olup olmadığını keşfetmeye çalışıyor. Dolayısıyla böyle bir fotoğrafın hem bilimsel hem de bilimsel olmayan topluluklara damga vurması gayet anlaşılabilirdir. Ne yazık ki Mars faresi olarak adlandırılan bu nesne bir kayadan başka bir şey değildir. Ki bu da aslında daha olası bir açıklamadır. Çünkü bildiğiniz üzere Mars yüzeyinde bol miktarda kaya bulunuyor. Ayrıca diğer örneklerdeki gibi bu beynimizin bize oynadığı bir oyunun sonucudur. Bu fenomene pareidolia adı verilir. Pareidolia, insan beyninin tanıdık formları ve belirsiz veya rastgele resimleri tanıdığı bir şeye benzettiği psikolojik bir fenomendir. NASA durumun tam olarak böyle olduğuna inanıyordu, bu yüzden bu Marslı kemirgen raporlarını incelemek için daha fazla kaynak kullanmadı. Mars'taki parlak ışık. NASA'nın Curiosity rover'ı iki bin on dörtte Mars'ın ufkunda bir ışık gösteren ilgi çekici bir fotoğraf gönderdi. Görüntü, ışık kaynağı hakkında spekülasyon yapan ve bunun uzaylı faaliyetinin kanıtı olup olmadığını merak eden U F O hayranlarını heyecanlandırdı. NASA'da çalışan bilim insanı Doug Ellison, bunun büyük olasılıkla kozmik bir ışın çarpmasından kaynaklandığını açıkladı ki bu çarpmada uzayda uçan yüksek enerjili parçacıkların sonucunda oluşmuş olabilirdi. Volkanik süper patlamalar. Dünyada işiniz bittiyse ve Mars'a taşınmak istiyorsanız kızıl gezegende birkaç bin süper patlama olduğunu fark ettiğinizde fikrinizi yeniden gözden geçirmek isteyebilirsiniz. iki bin yirmi birde bilim insanları Kuzey Mars'ın Arabia Terra olarak bilinen bir bölümünün şimdiye kadar bilinen en büyük volkanik patlamalara ev sahipliği yaptığını, yani bölgede beş yüz milyon yıllık bir süre boyunca süper patlamalar yaşandığını gösteren kanıtlar buldular. Bazı püskürmeler o kadar güçlüydü ki havaya çok miktarda zehirli gaz ve toz saldı, bu da yıllarca gezegenin iklimini değiştirdi ve hatta güneşi bile engelledi.
Geophysical Research Letters Journal'da yer alan bir makaleye göre son süper patlamalar yaklaşık dört milyar yıl önce yarım milyar yıllık bir süre boyunca su buharı, kükürt dioksit ve karbondioksitin havaya salınmasına neden oldu. Bilim insanları patlamaların her birinin atmosferi daha soğuk ve daha kalın bir hale getirdiği ve güneşi engellediği noktaya kadar muazzam bir iklim etkisine sahip olacağını düşünüyor. Bu patlamalar meydana geldiğinde yüzey boyunca yaklaşık dört yüz milyon olimpik yüzme havuzu hacminde erimiş kaya ve gaz püskürdü. Daha sonra yanardağ dev bir delik olan bir kalderaya çöktü. Morse kodu. Mars'ın kumları bize bir mesaj göndermiş olabilir ve kabul etmelisiniz ki böyle bir şey gerçekten de çok garip olurdu. Mars'ta Morse alfabesinde kullanılan noktalara ve tirelere benzeyen bazı karanlık kum tepeleri bulunuyor. Aslında bu kalıpları daha önce Mars'taki kumul alanlarında görmüştük. Ancak bu alanın benzersiz topografyası ve yüksek çözünürlüklü bir görüntüleme kamerasının kullanılması ona oldukça net bir şekilde bakmamızı sağladı. NASA'da çalışan gezegen bilimci Veronica Bray'in yardımıyla bu noktaların ve çizgilerin ne anlama geldiğini tercüme edebildik ancak tabii ki de bu uzaylılardan gelen bir mesaj değildi. Noktalar ve tireler doğal oluşumlardı. Çizgiler az miktarda kum bulunan bir alanda biyoyönlü rüzgarlar tarafından oluşturulmuştu. Parakanoid kum tepeleri olarak bilinen noktaları açıklamaksa biraz daha zordu. Bu noktalar çizgi oluşumu kesintiye uğradığında oluşmuş gibi görünüyorlar ancak jeofizikçiler onları neyin kesintiye uğrattığından emin değiller. Bu yüzden araştırmalara devam ediyorlar. Son olarak bu kum tepelerini gözlemlemenin amacı kum tepelerinin nasıl oluştuğunu ve kızıl gezegenin gelecekteki yaşanabilirliği için ne anlama gelebileceğini bulmaktır. Antik uzaylılar. NASA'nın Curiosity rover'ı iki bin yirmi bir yılında gerçekten de çok çalıştı. NASA tarafından yayınlanan yeni bir araştırmaya göre bu kullanışlı küçük araç antik uzaylı yaşamının Mars'ın birçok bölgesinden silinmiş olabileceğine dair kanıtlar keşfetti. Bu durum, bilim insanlarının olası antik dünya dışı varlıkların kanıtlarını keşfetmesini zorlaştırabilir. Rover Gale kraterindeki iniş sahasının etrafındaki tortul kayaları araştırırken bu keşfi yaptı. Burası aslında milyonlarca yıl önce bir göldü ve krater de üç virgül altı milyar yıl önce bir asteroid çarpmasıyla oluşmuştu. Araç aslında potansiyel olarak fosilleşmiş organik yaşam belirtileri gösterebilecek olan kil birikintilerine bakıyordu. Ancak bulunan şey kil parçalarının esas olarak Mars'ı tamamen paslı gösteren bileşikler olan demir oksitlerden oluştuğuydu. Bunun üzerine bilim insanları kile aşırı tuzlu suyun sızmış olabileceğini, suyun minerallerin dengesini bozduğunu ve geride demir oksitler bıraktığını söylüyorlar. Başka bir deyişle tuzlu su aslında tüm biyolojik örnekleri silmiş olabilir. Bunu asidin çölün üzerindeki dinozor fosillerinin ve organik bileşiklerin tüm izlerini silip geride kayadan başka bir şey bırakmaması gibi düşünün.
Sonuç olarak bir zamanlar Mars'ta bulunan tuzlu su geçmişte gezegende yaşamış olan herhangi bir yaşamın kanıtını silmiş olabilir. Bunun farkında olan bilim insanları gelecekte Mars'ta yaşamış canlılara dair kanıt bulmakta zorlanabilirler. Mars'taki büyük tsunami. Mars'ın tarihi NASA ve birçok bilim insanının geleceğimiz için göz önünde bulundurduğu ve bu nedenle de anlamaya çalıştığı önemli bir konudur. Ve bu bilim insanlarının anlamaya çalıştığı en büyük şeylerden biri, gezegeni bir bütün olarak şekillendirmeye yardımcı olan büyük olaylardır. Birçok kişi tarafından ortaya atılan büyük bir teoriye göre bir zamanlar büyük bir meteor çarpışması günümüzde gördüğümüz manzaranın büyük bir bölümünü oluşturan büyük bir tsunami'ye neden olmuştur. Bu teorinin temeli ise üzerlerinde çok belirgin su desenlerine sahip olan, yani dalgalar tarafından şekillendirilmiş gibi görünen Mars'taki kayalardır. Ki aynı şeyi dünyada da görebiliyoruz. Birçok uzmanın bu teoriyle ilgili sorunu, olayın yaşanıp yaşanmadığına dair belirgin bir kanıt olmamasıdır. Ancak son keşifler, Mars yüzeyinde bulunan yüz kırk dört kilometre genişliğindeki Lomonosov kraterinin söz konusu olayın etki noktası olduğunu gösteriyor. Bu durumda Curiosity Rover veya başka bir araçla bölgeyi incelemeyi ve kraterden numune almayı deneyebiliriz. Peki bu neden bu kadar önemli? Şöyle ki bu durum kızıl gezegenin tarihinin bir parçasıdır ve biliyoruz ki Mars'ın görüntüsü ve tespit ettiğimiz diğer kanıtlar gezegene geçmişte büyük gök taşları ve asteroidler çarptığını gösteriyor. Öte yandan Mars'ın çok kalın bir atmosferi yoktur. Hatta bu atmosfer çok incedir. Yani gökyüzünden gelen herhangi bir şey gezegene kolayca girebilir. Ancak tabii ki herkes bu teoriyi desteklemiyor ve bu nedenle de araştırmalar devam ediyor. Mars'ta toz şeytanı. iki bin on altıda NASA'nın Opportunity Rover'ı tarafından çekilen doğal bir Mars manzara fotoğrafında çok eski zamanlardan büyüleyici bir toz jeti görünüyor. Ancak bu dünyada da karşılaştığımız küçük bir hortumdan başka bir şey değil. Toz şeytanı olarak da bilinen küçük hortumlar, küçükten büyüğe değişen güçlü, iyi biçimlendirilmiş ve nispeten kısa ömürlü bir kasırgadır. Toz şeytanları genellikle zararsızlardır ancak nadiren hem insanlar hem de mülkler için tehdit oluşturacak kadar büyüyebilirler. Yükselen küçük kasırgalar Mars'ta önemli bir hava tehlikesidir. Yani gelecekteki insan ziyaretçilerin bu olayın üstesinden gelmesi gerekiyor. Parlak bir nesne. Mars tozlu ve kırmızıdır. Dolayısıyla kızıl gezegende gördüğünüz şeylerin çoğu da tozlu ve kırmızıdır. Tozlu ve kırmızı olmayan her şey kesinlikle göze çarpıyor. Örneğin Curiosity Rover'ın çektiği bu parlak nesnenin görüntülerine bir bakın. Aracın üzerindeki ChemCam, NASA'nın Küçük Collins olarak adlandırdığı küçük ve parlak bir nesnenin fotoğrafını çekti. Kamera ayrıca nesnenin yakın plan bir resmini de çekmeyi başardı. Ekip çok parlak olduğu için Collins'in büyük olasılıkla bir göktaşı olduğunu düşündü.
Curiosity ekibi üyelerinden Suzanne Schwesner ise görünüşün aldatıcı olabileceğini ve tam açıklamanın yalnızca kimyasal bir araştırmayla yapılabileceğini söyledi. Yine de nesnenin bir göktaşı olması muhtemeldir. Öte yandan bu tek örnek değildi. Opportunity Rover iki bin sekizde Mars'ta bir demir göktaşı buldu ve iki bin on dörtte ise bir jumbo örneği keşfetti. Mars'ta koloni kurmak. NASA'nın Perseverance rover'ı iki bin yirmi bir Şubat ayının ortalarında Mars'ın Jezero kraterine indi. Bu aracın görevinden biri de periyodik olarak çekirdek numunelerini koruyucu kaplara koymadan önce almaktı. Buradaki fikir insansız bir Mars görevinde, yani insanların yörüngeye girmeden veya karantinaya alınmış bir bölge kurmadan önce bu örnekleri analiz etmesini sağlamaktır. Yani örnekler Mars'ta bir insan yerleşiminin kurulma olasılığını değerlendirmek için hayati önem taşıyor. Gezegendeki güneş ışığı eksikliği giderilebilirse bir sonraki soru toprakta yiyecek yetiştirebilir miyiz olacak. Ve eğer öyleyse yalnızca gezegende yaşamakla kalmayıp aynı zamanda onu kolonileştirecek ve ikinci ve üçüncü nesilleri yetiştirecek kadar büyük bir nüfusu sürdürecek kadar büyüyebilir miyiz? Öte yandan bu örneklerde metabolizmamız için gerekli olan mikroskobik fosiller ve organik moleküller şeklinde yaşam belirtileri bile olabilir. Mars'ta kadın şekli. Mars'ta birden fazla kadın şekilli kaya var gibi görünüyor. Curiosity rover'ı tarafından iki bin on beş yılında gönderilen ve kadın şeklinde bir kayaya benzeyen bu görüntüye bir bakın. Nesne elbiseli bir kadın heykelciğine benziyor. Ancak tabii ki de NASA medya ilişkileri uzmanları bunun bir kadın olmadığını söylüyor. Yine de bazen Mars'ta yakalanan kaya ve diğer şekillerin görüntülerini insansı şeylere benzetmemek elde değil. Gizemli nesne. Şu anda NASA'nın Perseverance gezgini Mars'ta gezegenin yüzeyinin daha önce hiç görmediğimiz kadar iyi fotoğraflarını çekiyor. Belki de sonunda Perseverance sayesinde eski rover'ın iki bin on altıda yakaladığı bir görüntü açıklığa kavuşabilir. iki bin on altı yılının yirmi bir Temmuz'unda rover silindirik bir nesneyi gösteren bir fotoğraf çekti. Nesne etrafındaki taşlardan ve kayalardan sıyrılıyor ve kiremit ya da dikdörtgen panellerle kaplanmış gibi görünüyordu. Basitçe söylemek gerekirse yapay kökenleri olan bir nesne gibi görünüyordu. Hatta İkinci Dünya Savaşı sırasında kullanılan bir tür deniz mayınına benziyordu. NASA bu görüntünün düşük kaliteli ve biraz bulanık olduğunu söyledi ve bu nedenle gördüğümüz şey büyük bir kayadan başka bir şey olmayabilir. Tabii herkes bu açıklamayı kabul etmiyor. Ancak resim bize oldukça net görünüyor ve bunun daha çok bir varil gibi göründüğünü düşünsek de nesne yapay bir şey de olabilir. Belki de daha önceki bir Mars görevinden arta kalan bir parçadır veya belki de tamamen başka bir şeydir. Açıkçası NASA, Perseverance'ı aynı bölgeye yönlendirip daha kaliteli bir görüntü elde etse hepimiz rahat edeceğiz.